Bugün burada Sıfır Atık Projesi kapsamında hayata geçirdiğimiz 1. Sınıf Atık Getirme Merkezi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Efendim, açılışımıza hepiniz hoş geldiniz.
İsrafın önlenmesi, kaynakların daha verimli kullanılması ile atık miktarının olabildiğince azaltılması hususunda hayata geçirmeyi planladığımız bu atık getirme merkezimiz hayırlı olsun diyorum. Sıfır atık projesi çevre koruma ve sürdürülebilirlik için hayati bir önem taşıyor. Günümüzde artan nüfus ve tüketim alışkanlıkları çevre kirliliğinin artmasına ve doğal kaynakların tükenmesine sebep oluyor. Belediyemiz ve aynı zamanda başkanlık görevini yürüttüğüm Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği adına gelecek nesillere temiz bir çevre bırakabilmek için bu alanda yapılacak çalışmalara büyük önem veriyoruz. Atık getirme merkezimizin günümüzün ve geleceğimizi tehdit eden sorunlarının başında yer alan çevre kirliliği ile mücadelede önemli bir adım olacağına inanıyoruz. Tesisimiz bünyesinde kurumlardan ve vatandaşlardan toplanan plastik, cam, kağıt, metal, atık elektrikli ve elektronik eşyalar ile organik atıkların ayrıştırılması sağlanacak ve geri dönüşüme kazandırılacaktır. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu tesisimizin Edremit'imize, Balıkesir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu merkez toplumumuz için çok önemli bir adım. Atıkların doğru şekilde yönetilmesi, sürdürülebilir bir geleceğin temel taşlarını oluşturmakta. Çevreye verdiğimiz zararı azaltmanın yanı sıra geri dönüşüm kaynaklarının yeniden kullanımı ve atık yönetimi gibi önemli konularda farkındalık yaratmak hedeflerimizin ve bakanlığımızın esas amaçları arasında yer almaktadır. Atık getirme merkezi evlerimizde oluşan atıkların ayrıştırılması ve geri dönüştürülebilmesi için gerekli olan bir tesistir. Atık getirme merkezi atıkların doğru şekilde yöneltilmesine yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bu tesis atık yönetimi konusunda bilgi ve becerimizi arttıracak, gerekli görüldüğü zaman ilkokullarda, ortaokullarda veya öğrencilerimizin eğitimine katkı sağlayacak bir tesistir.
Burada toplanan atıklar geri dönüştürülerek yeniden kullanılabilir hale getirilir. Hem doğaya olan etkimizi azaltırken aynı zamanda ekonomik bir fayda da sağlar. Geri dönüştürülen malzemeler yeniden üretim ve satış için kullanılmak üzere yeniden ekonomiye kazandırılır.
Bir şehrin, bir toplumun medeniyet değerlerine ne kadar sahip olduğu, nasıl bir yaşam sürdüğü çöpünden belli olur. Yani çöp tenekesine baktığınızda nasıl atık, neler atmışsa, yani hangi ambalajları evde ne yemişsek, ne içmişsek, yani oradan çöpten belli oluyor. Şimdi yaşamımız boyunca bizim iş yerlerinde, evlerde, kurumlarımızda, çalıştığımız yerlerde yaşamın sonucu olarak birçok çöp atık maddesi çıkartıyoruz. Bunların bertarafı çok önemli. Ve Balıkesir'imizin işte ben Kaz Dağları'na karşı konuşuyorum. Dünyanın, Türkiye'nin en güzel mekanında duruyoruz. Burasının kirlenmemesi, geleceğe temiz bir şekilde bozulmadan iletilmesi gerekiyor. Bunun için de şimdi bize düşen görev bizlere düşüyor. Yani Hasan Başkan Edremit Belediyesi tesisi kurmuş. Bak araçları toplamış. Şimdi bize düşüyor. Yani Edremitlilere düşüyor. Edremitliler sözde değil, gerçekten medeniyet değerlerine saygılı olup olmadıklarını önümüzdeki günlerde evlerinde her bir aile evinde artık çöpünü ayrıştıracak. Yani iki tane çöp koyacak en az. Yemek artıkları gibi artıkları koyacak. Hasan Başkanım onları zaten topluyor. Diğer atıkları da şimdi onları da toplayacağız. Ama evde ayırmazsanız, yani Edremitliler, ben buradan huzurlarınızda bütün Edremitlilere yani çağrıda bulunmak istiyorum. Görev sizin, belediye yapmış. Yani ilçe belediyeniz yapmış, büyükşehir yapmış, hükümet bütün yasal şeylerini hazırlamış. Bak herkes biz artık çevreyi kirletmeyelim diye kurumsal olarak üzerine düşen görevi yapmış. Şimdi görev Edremitlilerde, Balıkesirlerde, Türkiye'nin her bir vatandaşında. Evlerimizde bundan sonra çöplerimizi lütfen, yani bütün bir başkanımız onu da mutlaka Edremitlilere yavaş yavaş hızlı bir şekilde bilinçlendirmek için, duyurmak için eğitim kurumlarından bütün aşamalarda yapacaktır. Görev bizim. İnşallah bizler bu tesislere sahip çıkarız. Biz eğer ki evlerde çöpümüzü ayırmazsak, yani bu tesisleri yapmış olmak, sonra hiç kimse Edremit'in efendim Kaz Dağları Da çevre sorunu var. Denize giriyoruz, şişeler var. Pet şişelerin içinde yüzmek zorunda kalıyoruz diye lütfen hiç kimse şikayet etmesin. Görev bize ait. Hasan Başkanıma bir kere daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bunlar örnek, diğer 18 ilçeye de örnek projeler. İnşallah diğer 18 ilçede de bu projeler, bunlar oluşur. Hepinize tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım.
Şey, normalde ilk önce siz Suyunu verin.
Mesela su var içinde.
Nereye veriyorsun? Şuraya mı? Su mu dökeceğim?
Hayvana suyunu verin.
Mesela şişenizde su var diyelim. O şekilde atılmaz. Önce suyu döküyoruz.
Evet.
Buradan içilen 5 tane, şunun gibi 5 tane pet. Yani buradan veriyoruz. Edremit Belediyesi zaten şey yapıyor.
Vereyim mi?
Tabii verin.
Devam et.
Edremit Belediyesi, çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür eder.
Buradan
Her pet için biraz mama döküyor, değil mi?
Evet.
Bunlar sonra hepsi değerlendirilecek, değil mi?
Buradan tekrar toplanıyor. Şirket tarafından toplanıyor. Onlar değerlendiriliyor. Yani burada şeyde başkanım, sizin sayenizde yapılan şeyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Burada sadece ayrıştırma yapılmıyor. Aynı zamanda geri dönüşüm de yapılıyor.
Tabii işte kazandırılma, önemli olan ekonomiye kazandırılması.
Yani geri dönüşüm önemli.
Bunların bir de ekonomik değeri var. Birol Başkan'ın anlattığı gibi bunlar tekrar dönüşüm, ekonomiye katkı da oluyor.